Arkadaşlar merhaba. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Normal şartlarda kendi tekrar etmeyi seven bir insan değilim. Bir konuyu, bir cümleyi olabildiğince net ve anlaşılır anlatıp sonraki konulara geçen, geçmeyi seven biriyim. Önceki videolarım arasında kripto para cüzdanı, soğuk cüzdan, donanım cüzdan adını her ne derseniz bununla ilgili üç beş tane video çekmiştim. Gerek kutu açılışı olsun, gerek kullanımı olsun, gerek coin transferi olsun. Bunları kanalımdaki videolar arasında bulabilirsiniz. Muhtemelen videonun sonuna da linklerini eklerim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi neden soğuk para cüzdanı ile ilgili bir video çekme gereği duydum? İki sebepten. İlgilenenler bilecektir. Malumunuz üzere dünyanın en büyük borsalarından, sağlam borsalarından F T X borsası tabiri caizse taklaya geldi ya da bir şeyler oldu ve birçok kişinin, Türkiye'den de dahil birçok kişinin kripto paraları gitti. Bu yanılgı her zaman devam ediyor. İşte Bitcoin'lerim hacklendi, yok Bitcoin'lerim çalındı vesaire deniyor. Bitcoin çıktığı günden beri hacklenemedi. Böyle bir şey mümkün olmadı. Sadece borsada sakladığınız coinler güme gitmiş oluyor. Öyle söyleyeyim. Bunu da özetle şöyle anlatayım kısaca size. Dediğim gibi daha önceki videolarda da değindim bu konuya ama hızlı bir şekilde bu videodan da bahsetmiş olayım. O da şu arkadaşlar. En basit haliyle söylüyorum. Pazara gittiniz. Domatesle ilgili bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Gittiniz domates satın aldınız pazarcı arkadaştan. Ne yapıyorsunuz? Getirip bilhassa uzun vadeli yatırım yapan kişilerden bahsediyorum. Getirip eve kendi buzdolabınıza, anahtarları sizin elinizde olan, kilidini açarak girdiğiniz evin içindeki yine kullanımı tamamen size ait olan buzdolabına bu domatesleri kilitliyorsunuz. Bu soğuk cüzdan oluyor. Buzdolabının dip frizini düşünün. Atıyorsunuz oraya. Bundan sekiz sene sonra çıkaracağım ve bu domateslerin fiyatı neredeyse satacağım, yatırım yapacağım mantığıyla buraya kilitliyorsunuz. Ne yapmıyorsunuz sevgili dostlar? Pazarcı abi ne kadar güvenilir olursa olsun, ben bu domatesleri aldım. Kilosu işte on liradan iki kilo domates aldım.
Torbalar kalsın. Biz gezip gelelim.
yirmi lirayı al, domatesler de sende kalsın demiyorsunuz. Pazar örneğinden yola çıkacak olursam. Şimdi domatesin satın aldığınız pazarcı abi çok dürüst bir insan olabilir. Ondan yanlış gelmese bile bize tezgahına dolu yağabilir. Oradan geçen bir hırsız tezgahına atak yapıp saldırı yapıp Domatesleri çalabilir ki o domateslerin içinde bizim domateslerimiz de var. Veyahut da işte yönetmelik değişir. Oradaki o sergi kaldırılır, başka bir yere taşınır. Veyahut da komple kapatılabilir. Veyahut da domatesleri satan abi çok e, karaktersiz, onursuz bir adam çıkar. Bizim domatesleri de alır, bir daha başkasına satar veyahut da alır evine götürür, menemen yapar. Örnek komik gelebilir e, ama tam olarak böyle. Olabildiğince basit anlatmaya çalışarak söyledim. E, bu yüzden ne yapıyorsunuz? Az önce de söylediğim gibi domatesleri alıp poşete götürüp kendi buzluğunuza, dip frizinize atıyorsunuz. Bundan yedi sene sonra, beş sene sonra ya da on sene sonra ya da yirmi yıl sonra çıkarmak üzere oraya koyuyorsunuz. Kripto para cüzdanları da, soğuk cüzdanlar da, donanım cüzdanı, hardware wallet dediğimiz donanım cüzdanları da işte tam olarak bu işe yarıyor. Borsalar kripto paraların alınıp satıldığı yerler. Anlık trade eden, oyun oynayan kişileri bu konuşmamdan ayrı tutuyorum, ayrı tutuyorum. Çünkü ben de dahil günlük değil saatlik, dakikalık bakıyoruz hesaplarımıza. Al sat yapıyoruz vesaire yapıyoruz vesaire. Ama uzun vade e, yatırım amaçlı coin biriktirmek isteyen, tutmak isteyen kişiler için özellikle de yüklü rakamları olan, yüklü bakiyeleri olan kişilere de hem hayatımın içinde hem de YouTube'da e, sonuna kadar e, bu coinlerini soğuk cüzdana, kripto para cüzdanlarına, donanım cüzdanlara çekmelerini, oraya koymalarını, oraya saklamalarını öneriyorum sevgili arkadaşlar. Bu video buradan çıktı. Videoyu çekmemdeki bir diğer husus da şu, yorumlara bugün yazmış bir arkadaş. Ya bu cüzdanda ya bu alette bozulursa ne yapacağız diye. Kısaca size tekrar üzerinden geçerek anlatmak istiyorum. Sonra da birkaç çeşit cüzdanı tanıtıp size videoyu kapatmayı düşünüyorum. Şimdi bunu kanaldaki önceki videolar arasında da gösterdim, anlattım. E, kripto para cüzdanı, soğuk cüzdan gerçekten böyle uzaylı teknolojisi gibi bir alet. Mucizevi bir alet. En basit şekliyle anlatıyorum. Bu aleti edindiniz. Nereden? İşte mesela şu an Ledger'ın ana sayfasındayız ki e, bayağı güveniyorum ben bu markaya. Çeşitli markalar olmasına rağmen sürekli kendini güncelleyen, update eden güzel bir firma.
Herhangi bir sponsorluğun falan da olmamasına rağmen dediğim gibi böyle gönüllü ben bunu öneriyorum. Kripto para cüzdanı almak isteyen arkadaşlara. Aldınız bunu diyelim ki işte hepsi buradan ya da Ledger'ın kendi sayfasından vesaireden aldınız bu ürünü. İlk dikkat edeceğiniz şey ambalajının kesinlikle açık olmaması. O jelatinin vesairesinin ki e, bundan emin olun. Sizden önce birisi kullanmış mı kullanmamış mı, içine bir yazılım eklemiş olabilir. Özellikle ikinci el ticaretinden bahsediyorum. Mesela bu cüzdanın fiyatı üç liraysa birisi size bir liraya satıyorsa siz de aman şundan alayım işimi göreyim dersiniz. O arkadaş da içine benim de bilmediğim bir yazılım eklemiş olabilir. Hep olasılıklarla konuşuyorum. E, sonrasında ne atarsanız atarsınız e, içine bir bakarsınız ki o e, cüzdanı ucuza aldığınız çocuğun hesabına gidivermiş. O yüzden ilk dikkat edeceğimiz husus bunu yetkili bir yerden, güvenilir bir yerden, gerekiyorsa Ledger'ın kendi sitesinden veyahut da böyle hepsi burada gibi kurumsal bir firmadan almak, jelatinini kendimiz açmak. Sonrasında da orijinallik doğrulaması yapın. Cihaz gerçekten orijinal mi, doğru mu, e, güvenilir bir cihaz mı? Bu da ikinci dikkat edeceğiniz husus arkadaşlar. Aldıktan sonra bilgisayarınıza bunu takıyorsunuz. Micro U S B kabloydu. Ben mesela dört sene önce falan aldığımda micro U S B kabloyla bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Cihaz açılıyor. Açıldıktan sonra bu söyleyeceklerim o yorumu yapan arkadaşa gelsin özellikle o, onun dikkatine sunuyorum. Cihaz açıldıktan sonra yanılmıyorsam işte yirmi küsur tane bize kelime veriyor. Asıl sihirli kısmı burada. Onu anlatayım şimdi size. Kelime veriyor. birden yirmiye kadar sırayla diyor ki birinci kelime işte tamamen sallıyorum kafadan. İşte uçak, ikinci kelime çiçek, dördüncü kelime teneke, beşinci kelime yüzük, dokuzuncu kelime araba, işte on yedinci kelime kol saati vesaire vesaire böyle e, saçma gibi görünen kelimeler veriyor bize. Bunları bir tane kağıda, hatta içinden çıkan e, çıkıyor şeyin kutunun. O kağıda not ediyorsunuz arkadaşlar. O kağıda not ediyorsunuz. Cihaz ilk kurulumda bunu yapıyor size. Diyelim ki içine para atmadan vesaireden önce şunu söyleyeyim mesela. Diyelim ki attınız. İşte bir, bir milyon liralık Bitcoin attınız içine. Ya da Ethereum ya da Xcoin'i attınız, yüklediniz. Diyelim ki şu oldu. Cihaz otobüste cebinizden düştü. Üzerinden de tren geçti. Onun üzerinden de uçak geçti. Tuzla buz oldu. Veyahut da kanalizasyona düştü. Gitti. Veyahut da bir hırsızın biri aldı götürdü. Hiç önemli değil. İşte burada uzaylı teknolojisi dediğim yer burası tam olarak.
Burada cihazın bir şifresini biliyor olmanız lazım. Bir de o anahtar kelimeler sizin hayatınızı kurtaracak kelimeler. O anahtar kelimeleri mümkünse işte böyle buluta atayım, iCloud'da tutayım, Yandex'e yükleyeyim. Online ortamlardan uzak tutuyorsunuz. Onu böyle klasik elinizde kalemle, kağıtla yazıyorsunuz. Bunu da evinizde olabilir, ofisinizde olabilir. Bir yerlere iki kopya halinde, tercihen üç kopya halinde sadece sizin ulaşabileceğiniz bir yere saklıyorsunuz arkadaşlar. Dedim ya, cihaz paramparça oldu, tuz buz oldu, kayboldu, gitti. Erişemiyoruz artık. Hiç panik yapmıyorsunuz. Gidip en yakın teknomarketten veya işte mağazadan, internetten vesaire tekrar bir tane aynı cihazı alıyorsunuz. Cihazı fişe taktığınız anda cihaz size soruyor. Diyor ki yeni bir kurulum mu yapacaksınız yoksa mevcut bir cüzdanı restore mi edeceksiniz? Yani tekrar mı oluşturacaksınız? Siz ikinci seçeneği seçiyorsunuz. Gayet basit bir şekilde. Sonra size sormaya başlıyor. Kelimeleri söyle bakalım abicim diye. Birinci kelime şu, iki bu, dokuz bu, on yedi bu, yirmi beş bu, neyse. Bunları girdiğiniz anda o kaybolan cihazınızın bozulmuş olan, üstüne yıldırım düşmüş veyahut da uçak düşmüş olan cihazınızın içindeki coinler hop diye aynı şekilde yeni cihazınıza gelip doluyor. Dolayısıyla cihazın bozulması veya çalınması veya başka şeyler bizim problemimiz olmaktan çıkıyor. O yorumu yapan sevgili arkadaşa söylüyorum özellikle. Cihaz bu şekilde çalışma mantığına sahip bir cihaz. Bu donanım cüzdanlar, soğuk cüzdanlar, kripto para cüzdanları. Böyle olunca da dediğim gibi ölümsüz hale gelen bir cihaz. Bozulması vesairesi bizi ilgilendirmemiş oluyor. Çünkü restore ettiğimiz zaman cüzdanı tekrar aynı yere gelip doluyor. Dijital paranın, kripto paranın da en büyük güzelliği sanırım bu. Şimdi bunu anlattıktan sonra birkaç çeşit kripto para cüzdanı göstereyim. Tabi ondan önce Ledger'ın sayfası. Gayet böyle güzel bir sayfa yapmışlar. Burada ürün çeşitleri var arkadaşlar. Uygulamaları, hizmetleri. Yani adresin böyle olmasına dikkat edin. Fake bir siteye girmeyin. Çünkü bu işte her alanda, her platformda bilhassa işin içinde para olduğu için şeytanın bile aklına gelmeyecek e, sahtekarlıklar, üçkağıtlar dönüyor sevgili arkadaşlar. O yüzden diyorum e, girip çıktığınız yere dikkat edin. E, sayfa doğru mu, işte ürünler doğru mu filan bakın. E, aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim mesela. Klasik bir bankacılıkta, bir aracılık hizmetinde Yaptığınız bir hatanın telafisi oluyor. Diyelim ki yanlış I B A N yazdınız. O para gitti yanlış bir hesaba. Sonra ama banka kanalıyla ama işte mahkeme yoluyla vesaireyle o parayı sistemde neticede kayıt altında olduğu için o parayı geri alabiliyorsunuz. Ama kripto dünyasında yaptığınız her hatadan tamamen kendiniz sorumlusunuz. İnsanlar bu yüzden de biraz korkuyor aslında bu alandan. Bu yüzden hep şunu söylüyorum. Bir işlemi yapmadan önce iki kere okuyun. Cüzdan işte para göndereceksiniz. Cüzdan adresini iki kere üç kere kontrol edin. Başını sonunu okuyun. Öyle gönderin. Yaptığınız her şeyi slow motion yapın. Yani yavaş yavaş yapın. Okuyarak tane tane yapın. Çünkü yaptığınız her işlemden siz mesulsünüz. Hatalardan da siz mesulsünüz. Ve bunu düzeltecek müessese de yok. O yüzden hatalarınızı hata yapmamaya çalışın diyeyim yani özetle. Bu sebeple söylüyorum. Ledger'ın şu adresini kontrol edin. Mesela bu siteden işte bu H T T P'nin başında secure var mı vesairesi var mı? Bunları kontrol edin tane tane. Bu sayfada ürünler var. İşte Nano S Plus. Firma da kendini sürekli geliştiriyor bu arada. Bu da benim hoşuma gidiyor. Bugün bağlantı biraz zayıf arkadaşlar. Yani internet bağlantısı Türkiye çapında zayıf. O yüzden tek tek şunlara girmeyeceğim. Sadece bir tanesini açtım mesela. Bu sayfadan girip inceleyebilirsiniz. Tasarımlar değişik değişik. Detayları burada yazıyor. Mesela yıllar evvel benim şurada almış olduğum cüzdanı görüyorsunuz. Ben iki üç yıl önce, hafızam yanıltmıyorsa beni, işte dört yüz beş yüz lira gibi bir rakam almıştım. Şu anda da bin altı yüz dokuz liraya satılıyor. Türkiye'de de şu satıcı distribütörü yanılmıyorsam ben de oradan almıştım bin bir çeşit diye. Bu şekilde bir cihaz arkadaşlar. Çok detayına inmeden söylüyorum. Çünkü daha önceki videolarım arasında var kurulumu nasıl oldu vesaire. Alet bu, çakmak kadar bir boyutu var. U S B gibi çalışıyor. Micro U S B ile çalışıyor. Buradan fişinizi taktığınız anda, cihazın fişini taktığınız anda ekrana e, görüntü geliyor. Çok tatlı bir mavisi var e, cihazın. Yukarıda iki tane tuşu var. İşte bazı işlemlerde ikisine beraber basıyorsunuz. Şu noktada ikisine beraber şöyle basıyorsunuz. Okey oluyor. Bir tanesi okey, biri cancel vesaire. Yani cihazın kullanımını dediğim gibi şeyde önceki videolarım arasında var. Bu cihaz şöyle söyleyeyim.
Ben mesela Bitcoin, işte üç beş tane coin en fazla biriktirmek üzerine bir mantıkla bunu almıştım. Bazı cihazlar mesela şurada bakalım, mesela dört bin lirayken, iki bin lirayken bu cihaz niye bin altı yüz, bu niye bin altı yüz iken öbürü dört bin. Bunda da hafıza var, teknoloji özellikleri var. Şimdi siz örneğin mesela Bitcoin ve türevlerini ya da işte atıyorum otuz tane coin biriktirmek istiyorsanız bu cihazın içine bunları e, ekleyebiliyorsunuz. Çalışma mantığı da şöyle, e, nasıl göstereyim? Kendi cüzdanımı göstereyim mesela. Şimdi bu, bu programın da bu arada şeyi var, e, kurulumu var Ledger'ın sayfasında. Bu benim cüzdanım arkadaşlar. İşte ne varmış içinde mesela? kırk tane Ethereum Classic var. Bir tutam deneme amaçlı tamamen işte Bitcoin var, Ripple var vesaire vesaire. Şu manager kısmına geldiğiniz zaman e, cihaz şu an yanımda olmadığı için gösteremiyorum tabi. E, gördüğünüz gibi diyor ki kabloyu tak, şifreni gir arkadaşım, cihazı aç diyor. Bu manager kısmında şu an gösteremiyorum size ama işte mesela bir hafıza bellek e, kapasitesi var. Üst kısımda işte atıyorum iki yüz elli altı kilobayt. Bir Bitcoin cüzdanı yüklediğiniz zaman, yani bu cüzdanın içine hangi coin'i yükleyeceksiniz onun ilgili programını ya da işte e, yazılımını diyeyim yüklemeniz gerekiyor. Onu yüklediğiniz zaman e, cihazın hafızasından mesela şu barı örnek göstereyim. Böyle bir hafızası varsa işte şu kadar kısmı gidiyor mesela. Bu bin altı yüz liralık cihazdan bahsediyorum. İşte bir Ethereum cüzdanı yükleyeyim diyorsunuz. O da mesela şöyle bir yer kaplıyor. Gitti. İşte klasik cüzdanı yükleyeyim diyorsunuz. Böyle buradan bir alanın götürüyor. Üst tarafta çizdiğim gibi düşün. İşte dur bir cüzdan daha yükleyeyim, bir tane daha yükleyeyim derken o cüzdanların e, yazılımlarının kapasitesine göre hafıza böyle gidiyor gidiyor. En son artık altıncı, sekizinci, dokuzuncu coin'in e, ilgili programcığını, programını, yazılımını yükleyemiyorsunuz. Yani cihazdaki en temel e, özellik, söyleyebileceğim özellik bu mesela size. Ama ben dediğim gibi e, Bitcoin, Ethereum, işte Ethereum Classic falan yükleyeceğim için, uzun vadeli de düşündüğüm için yani bana sadece bir saklama aracı olsun. Çok böyle hafızası da gelişmiş olmasına gerek yok. Ekranda olmasına çok gerek yok diyerekten en uygun fiyatlı bunu almıştım. Ve bu cihazın içine de e, gördüğünüz gibi Coinlerimi atmıştım. Başka coinler de vardı. Sonra onları bozdurduk vesaire. Uzun vadeciyiz desek de e, ihtiyaç halinde oradan çıkardık, bozdurduk. Coin'iniz, Bitcoin'iniz, Ethereum'unuz neyse bu cihazın içindeyken işte dünyadaki bütün e, atıyorum mesela kripto para borsaları çökmüş olsun veyahut da offline olsun veya hacklenmiş olsun. Olmaz ya. Diyelim ki böyle bir şey olmuş olsun. Coinler, Bitcoin'ler, Ethereum'lar el değiştirmiş olsun. Oradan oraya, şuradan şuraya. Sizin domatesleriniz diyorum tekrar. Örneği hatırlayın diye. Domatesleriniz arkadaşlar bu cihazın içinde olduğu için derler yani dünya yıkılsa da benim umurumda değil diye. O hesap dünya yıkılsa da sizin umurunuzda olmayacak. Çünkü sizin coinleriniz burada gayet güvende. Sizin elinizin altında olmuş olacak. Bu U S B gibi görünen, U S B bellek gibi görünen e, uzaylı teknolojisi cihazın içinde olacak. En temel bunu söylemiş olayım. İşte birkaç çeşidi var bu cihazların mesela. Ben o zaman aldım, attım içine coinleri de sakladım, kaldırdım bir yere, duruyor orada. Ama epeydir de takip etmiyordum piyasayı açıkçası. Video çekerken açayım dedim. Ledger Nano S mesela Plus demişler. Biraz daha gördüğüm kadarıyla elimde olmadığı için inceleyemiyorum cihazı. İşte ekran daha böyle bir genişlemiş. Tuşlar biraz daha ele gelir hale gelmiş. Yani muhtemelen hafıza falan da bunda e, daha büyüktür şeye göre. E, Nano S'e göre. E, burada hani yazana bakmayın, orası konuyla alakasız biraz. Velhasıl arkadaşlar bu cihaz böyle mesela iki iki yüz. Ya özelliklerine de hani gidip şu Ledger'ın sayfasından şuradan bakabilirsiniz. E, almadan önce inceleyebilirsiniz. Burada başka bir cihaz var mesela. Ledger Nano X dört bin iki yüz elli lira. Çok parası olan, çok işte ne bileyim içine coin atıp çıkaran vesaire iç, insanlar için güzel olacaktır. Ya şu fotoğrafı da görmüşken şunu söyleyeyim mesela. Bütün cihazların içine şöyle bir anahtarlık gibi bir şey çıkıyor. Kablo çıkıyor. Onlar güzel. Ee, gruplardan birinde çocuğun biri ağlıyordu. İşte ben bunu metroda düşürdüm ne yapayım falan diye. Millet de yazmış altına. Ee, arkadaşım sen bunu niye anahtarlık gibi yanında taşıyorsun diye. Yani şu anahtarla gidin başka bir amaçla kullanın. Arabaya falan, arabanın anahtarını falan kullanın. Ama bu cihazı benim hani size tavsiyem şeyden çıkarmayın pek. Sakladığınız, güvenli olduğunu düşündüğünüz yerden çıkarmayın arkadaşlar. Böyle bir alet. Bakın burada da o size bahsettiğim şeyler de var. Hani kurtarma kelimeleri listesi boş şekilde. Burayı doldurtuyor zaten cihaz size ilk kurulumda. O az önce bahsettiğim şey de bu. O da çıkıyor içinden.
E, bu alette işte Nano X dört bin iki yüz elli lira mesela. Burada bir arkadaş yorumlamış. Beraber okuyalım. Çünkü bu cihaz benim elimde yok. Ben size yorum yapamam. Ama bu arkadaş ne demiş mesela? Nano S'ten sonra büyük rahatlık demiş. Yani bizim cihazdan bahsediyor. Bundan bahsediyor. Ee, neymiş bakalım rahatlıkları? Eksisi tabii ki yok. Ee, ücret dışında eksisi yok demiş. Ama artılarını yazayım. Ee, bin yüzden fazla coin token destekliyor diyor. Aslında Nano S de destekliyor. Ee, tabii belli bir yere kadar. Onda da hafızam yanıltmıyorsa bayağı bir coin atabiliyordunuz. Sadece kapasite problemi var işte. Ee, sonra aynı anda yüz değişik coin token kullanabiliyorsunuz. Buradan şunu anlıyoruz. Ee, şey, hafızayı geniş tutmuşlar biraz. O arkadaş da yazmış zaten Nano S'teki kur kaldır sıkıntısı çözülmüş oluyor diyor. Bunu da dipnot geçmiş olayım. Diyelim ki e, yeri gelmişken diyelim ki Ethereum Classic cüzdanının yazılımını yüklediniz Nano S'in içine. Sonra işte başka bir e, coin daha atmak istediniz. Ona ihtiyaç duydunuz. Ethereum Classic'in yazılımını kaldırdıktan sonra coinleriniz gitmiyor mesela. Onlar yine bir yerde duruyor. Öbür coin'le diyelim işinizi gördünüz, aldınız, sakladınız, sattınız filan. Dönüp tekrar Ethereum Classic'in cüzdanını kurduğunuz zaman, yani yazılımını kurduğunuz zaman cihazın içine Ethereum Classic tekrar geri gelmiş oluyor oraya. Bu da böyle dipnot aklınızda bulunsun. Bu arkadaş da ondan bahsetmiş. Kur kaldır sıkıntısı. Bunu ben de yaşamıştım çünkü. Ekran çok büyük. Aynı anda cüzdan numaralarını da rahat görüyorsunuz. Güzel. Nano S'te çünkü böyle kaydırmalı şekilde ekranda böyle kayan yazı gibi geçiyordu cüzdan. Onu böyle okumak, beklemek biraz zaman alabiliyordu. Bunu da bu arkadaşın dediğine göre net bir şekilde görüyorsunuz. Bluetooth özelliği gelmiş. Güzel. Ledger S T O'sunun açıklamasına göre fiziksel olarak adresi görerek alet üstünde tuşa basma zorunlu olduğundan bu güvenlik açığını oluşturmuyor. Pili olduğundan altı saate kadar kablosuz kullanabilme demiş mesela. Nano S'te pil yoktu cihazın içinde, ancak kabloyu bağladığınız zaman cihaz canlanıyordu ve işlemlere açık hale geliyordu. Bu cihazın içine pil de koymuşlar. Vallahi bilmiyorum ama e, kablosuz iletişimler diyeyim, Bluetooth'tu, wireless'ti vesaireydi. Ben bu tip cihazlarda pek kullanılmasından yana değilim. Yani tamam, onlar da çok iyi korunan sistemler, korunan işte iletişim araçları, sinyalleri ama söz konusu para olduğunda veyahut da böyle uzun soluklu saklama olduğunda ben tercih edebileceğimi düşünmüyorum. Ama adamlar koymuş, içine pil de koymuş. Bir de sekiz sene on sene saklamaya düşündüğüm bir makinenin içinde pil olmasını istemem.
Olmasa da olur. O kadar uzun ömürlü de gideceğini de düşünmüyorum. Ama yapmışlar kullanım konforu açısından altı saate kadar kablosuz kullanabilme. Bu da fiş takma zorunluluğunu ortadan kaldırıyor görünüşe göre. Evet, telefonla bağlarken güzel olur. Çünkü Nano S'te işte O T G kablosu gerekiyordu. Eğer bilgisayarınız yoksa telefonunuzdan görebilmek için. Telefon yazılımı da var çünkü şeyin, Ledger'ın. E, telefonda kullanmak için büyük kolaylık. Okey. E, eyvallah kardeş. O hususa bu arkadaş da değinmiş. Gördüğünüz gibi ürünü aldığınız gibi Genio testi yapın. Orijinalinden emin olun. Benim ilk başta söylediğim şey hani yani yemleme de olabilir. Şey aldığınız cihaz. Ucuz aldım diye sevinirken bütün birikimleriniz gider. yirmi dört kelimeyi yine bu arkadaş da değinmiş. Kesinlikle online olmayan bir yerde saklayın. Birden çok lokasyona bölüştürerek, ne demiştim? Hem evinizde hem ofisinizde hem işte köydeki dedenizin işte çatı katında filan böyle saklayın diye ben de söylemiştim. Bu arkadaş da aynen gayet bilinçli yazmış. Velhasılı velhasılı güzel güzel o da anlatmış. Güle güle kullansın. Adını göremediğim arkadaşı da buradan teşekkür etmiş olayım. Bu cihaz da böyle arkadaşlar. Daha da başka pek söyleyecek bir şey yok. Anlık alım satım yapan arkadaşlar için pek ilgi çekici değil bu. Ama uzun vadeli yatırım düşünenler için, düşünen arkadaşlar için kesinlikle edinmesi gereken bir cihaz, bir alet tavsiye ederim. Bütçesi yeten bunu alsın, yetmeyen bunu alsın, daha da yetmeyen bunu alsın. Son olarak mesela şu cihazı göstereyim. Bunu da hiç elim alıp kurcalamadım, bilmiyorum. Bu da böyle bir cihaz mesela. Üzerinde ekranı var vesairesi var. Ama ben bununla ilgili artı ya da eksi bir yorum belirtemem. İlla Ledger olacak diye bir şey yok. Kullandığınız cihaz. Farklı markalar da var. Bundan da bahsetmiş olayım kapanışa doğru. Son olarak bir kez daha tekrar edeyim. Bitcoin e, icat olunduğu tarihten beri hacklenemedi. E, herhangi bir hack saldırısına uğramadı, çalınamadı. Ama gelin görün ki Türkiye'de de gerçekleşti bu. Söylememde bir mahsur yok herhalde. Thodex miydi neydi borsanın adı? Sahibi Bitcoin'leri aldı, yapıştırdı, dışarı doğru kaçtı. İşte son örnekte F T X örneğinde olduğu gibi koca koca, koskoca borsada batabiliyor. Bu sebeple uzun vade tutmayı planladığınız her coin'i, üç yıl, beş yıl ve üzeri her coin'i soğuk para cüzdanına çekmenizde fayda var. Orada tutmanızda fayda var arkadaşlar. Neticede bu yüksek teknoloji içeren bir konu. İçinde para olduğu için de her türlü üç kağıda açık bir platform. Kripto paralardan bahsediyorum. Ama kripto paraların kendisinden değil tabii ki de. Ters durumlardan vesaireden bahsediyorum. üç, beş, sekiz yıl ve üzeri coinlerimi tutacağım kenarda. Çocuklarıma, torunlarıma tarla yerine Bitcoin bırakacağım diyen dostlar kesinlikle bu cihazlardan edinmelidir diye düşünüyorum. Size de dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Videonun sonuna da önceki kurulum videolarını vesaire de koyacağım. Oradan da faydalanabilirsiniz. Benden de şimdilik bu kadar. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.